Sevda imiş, sinem kül oldu kül oldu. Yar sevmesi bela imiş, zehri bal oldu bal oldu. Zehri bal oldu bal oldu, bize ne oldu? Yar sevmesi bela imiş, zehri bal oldu bal oldu. Zehri bal oldu bal oldu, bize ne oldu? Başımdaki garip haller, kurudu elimde dallar. Önümdeki düzgün yollar, şimdi ben oldu ben oldu. Şimdi ben oldu ben oldu, bize ne oldu? Önümdeki düzgün yollar, şimdi bel oldu bel oldu. Şimdi bel oldu bel oldu, bize ne oldu? Dosttan gelen acı taşlar, değer yüreğime işler. Gözümdeki kanlı yaşlar, aktı sel oldu sel oldu. Aktı sel oldu sel oldu, bize ne oldu? Gözümdeki kanlı yaşlar, aktı sel oldu sel oldu. Aktı sel oldu sel oldu, bize ne oldu?